Anan başladı. Freddy pizzasıyla başla. Anasını avradını bir bok yok. Lan. Dur. Anan sapık gelmiş sapık. Lan. Selamünaleyküm Freddy. Aa Bonnie selamünaleyküm. Güvenlik nerede lan? Nerede gördün mü sapığı? Sapık o sapık. Vallahi mı? Pıs, vallahi ne yarrak yediğini bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum ben de. Evet işte bulacağız onu. Maske takıp duruyor pezevenk. Hakikaten takıyor da pezevenk de bilmiyorum vallahi. Eyvah bok yedik. Gel buraya güvenlik. Senin o kıçını yalayacağım lan. Götümde götüm yandı gözüm. Lan götüm ne gözüm ne? Ulan sana ne güvenlik o güvenlik. Freddy lan o gerizekalı. Lan sensin gerizekalı. Senin kafanda beyninle oynuyor gerizekalı. O sen mesela Bonnie'sin de ben ananı senin aklına koyarım valla. Bu nasıl şey? Bu gözüm ışık tutuyor. Ne yapacağız ya? Ne bileyim amına. Ne korkutuyor muyum? Ananı s**erim senin ha. Lan Foxy sakin ol lan. Ya ben Freddy olarak ben görebiliyorum. Enayi herif. Senin kafanı bir kırarsam iki çıkışta hep haklı mıyım? Yo haklı değilsin. Ama ben bataryaları dızlayacağım. Batarya derken ananı... Lan hemen söyle. Güvenlik olduğunu söyle. Götünden kan alırım. O oyuncak amına koydum. Ne avradını satayım. Freddy nerede? İki tane Freddy olmaz anasını satayım. Nerede Freddy? He? Ah çok güzel. Artık iki tane Freddy var. Havalı. Bonnie senin beynini tüküreyim. He ne oluyor lan? Güvenliği arıyoruz. Lan güvenlik bu. Ben bile Freddy olduğunu inanıyorum. Lan yok artık Freddy sensin enayi. Ay sikerler. Nereye gidiyorsun amcık? Ya siz de mal mısınız ne siz? Hayda ne bileyim. Ulan siz de mal mısınız nesin? Dur bekle. Saat kaç? Saat kaç Mangle? 5:59. 5:59 mu? Avradını sattığımı. Güvenlik işte bakın. Güvenlik mi? Güvenlik mi? Güvenlik mi? Ananı avradını boku yedik. Şimdi yarra yedin. Ben Freddy'yim. Freddy yarra yedik. Ananı yallar. Saat 6 olursa. Ananı. Kusacağım. Kusacağım. Kusacağım ama koyayım. Kusacağım. <laughs> Bitmiştir. Yapımcı Emir Yılmaz. Alo kim? Pizzeria mı? Ha, bana bir tane lahmacun ısmarla. Lahmacun! Lahmacun dedim mi lahmacun? Tamam geliyor tamam. Tamam lahmacun geliyor. Of sıcak sıcak olsun. Bol bol.